Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğim. Hem de yanımla da birlikte, bakın yanında. Tabii ki de Allah, bu evin içinde birisi var. Ben bu eve girmeyeceğim. Kanka gel.
Geliyorum.
Ya neden bunu ben koyamıyorum? Heh, tamam kanka, hadi gel.
Gelemiyorum, bir dakika.
Heh, alayım şunu. Tamam. Sonra şuradan şöyle şuraya geçiyoruz. Şöyle. Koyalım şunu. Kanka, kanka sen de gel.
Bekle, giremiyorum. Dur kanka.
Al kanka, parayı al.
Ben, sen aldın.
Yes.
Birinci kafamı soyduk.
Tamam. Artık normal hayatımıza dönelim. Şimdi bir tane kasa soyacağız kanka. İki değil. Ee kanka dur, kaçma. Ne oluyor oğlum? Öndeyken arkaya gitti. Heh, tamam. Kanka. Şimdi sence ne yapacağız? Özel hayat. Gel kanka.
Nasıl özel abi?
Gel.
Geliyorum.
Şimdi. Sen babasın, ben oğlum.
Hay sen ol. Ay sen baba ol.
Tamam. Tamam, ben babayım.
Ben senin arabanı kaçırmışım.
Kanka.
Ben daha altı buçuk yaşındayım.
Kanka şuna benzer bir tane karakter yapsana.
Ne?
Şu karaktere benzer bir tane karakter yapsana. Aynı olalım. Baba ol.
Şeytan yazalım.
Kanka şeytan yazma.
Ne yazayım?
Ee, şey yaz. Mavi kafa yaz. Mavi kafa. He blue he.
Mavi
Blue he ad yaz.
Blue E H R. Bunlar çıktı. Saç çıkmadı.
Dur bakayım. Kanka saç değil.
Kafa.
Kafa. Dur mesela şöyle.
Dur bekle. Sana benzer hiçbir şey yok.
Blue E heart.
Sana benzer bir şey buldum.
E.
Aldım.
Sana çok az benzeyen bir şey buldum.
Hey kanka şunu seç.
Bekle. E kanka üstüne bulamıyorum.
Kanka kanka onu giysen.
Kanka bak bunu yapacağım ama ben bu üstleri bulamıyorum.
Kanka ne yapıyorsun?
Şeytan yapıyorum.
Kanka şeytan yapmayacağız.
Ne yapacağız?
Al bunu yapacağız.
E kanka ben onu yapamam.
Kaf kafanı mavi yap.
Zor.
Üstünü de blue yap. Kafanı e, blue head yaz. E, altını da blue blue. Altını ve üstünü de blue.
Bekle. Kafamı çıkartıyorum. Saçımı da çıkartayım mı?
Hı.
Saçımı çıkartıyorum.
Tamam. Ben de ara ben de motorun etrafında dönüyorum.
Gel ama.
Geldim.
Tamam. Bekle şimdi. Blue E Hayat.
Blue E H A.
Bak sana en yakın olanı seçiyorum. Yok bu en yakın değil. Bu en yakın işte.
Evet kanka bu en yakın.
Sonra ne yapacağım? Blue teeth yazayım. Blue yazayım.
Şimdi şimdi size kocam ve aynı zamanda iş ortağımla tanıştırmak istiyorum.
Kanka bak. Bunu kanka bunun aynısıyla
Tamam. Tamam kanka bu.
Heh, tamam böyle. Artık böylesin.
Bir dakika.
He e, şey ellerini de kırmızı, kırmızı yap. Yani kendi rengini de kırmızı yap.
Tamam bekle. Bir dakika. Ya alma beni.
<laughs>
Tamam.
Dur kanka yanıma gelsene. Bir şey yapacağım.
Güzel mi?
Arkadaş, arkadaşlar.
Yapma.
Şş. Gel kanka gel.
İstemiyorum.
Gel.
İstemiyorum.
Al. Neyse arkadaşlar boş verin. Kanka hadi gel ya. Neredesin? Kaçıncı arsadasın?
on iki.
on iki, on iki, on iki, on iki, on iki. Tamam sen benim oğlumsun. Oğlum sana bir şey söyleyeceğim.
Söyleme.
Ya kanka.
Efendim.
Şimdi gel bakalım yeni evimize bak.
Bakayım. Bakayım. Hani nerede evimiz? Hani? Ben göremiyorum.
Dur. Dur oğlum geliyor hemen ışınlanıyor. Bir, iki, üç. Amino, amino, nakine.
Nasıl ev ya? Burası ev ya. Ben, ben kendi evimde yaşarım.
Ya kanka. Oyundan çıkacağım ha.
Oda, oda, ba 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 oda. Yuhu.
Oğlum dur dur.
Bu evin bir sırrını öğrenmem lazım.
Ya sırrın neymiş?
Ha burada.
Ya var ya bak senin mallarım ha.
<laughs>
Şimdi banlıyorum. Aslında üstüne tıkladım da banlamak istemedim. Kanka.
Efendim.
Gel bakalım haydi. Oyun başlıyor. Bir, iki, üç. Oğlum. Neredesin oğlum? Ya ışığı da kapat.
Avdayım.
Ne?
Avda aç.
Havuzda mısın?
Hoppala la la la. Hoppala la la la. Hoppala la la hoppala la la.
Kanka bu karakteri de kaydet.
Hoppala la la. Hoppala la la la.
Ya kanka sus.
Dükkana tatlı ikram ettim.
Oğlum.
Kaydettim baba.
Oğlum.
Ne var?
Çok fazla ses çıkarma.
Efendim. Niye?
Ben lokma bırakıyorum. Komiksin Toprak. Ama bu şekerli. Ondan sonra sonra tadını bozmadım.
Double katını hiç kimse görmedi. Ben hariciyle.
Bugün ikiye gidiyor olmadık ya.
Kanka double ay ıı, oğlum double katını görmek ister misin?
Kaldırdım alıcıyı çıkarsan. Artık bayramdan sonra alsın halıları.
Biliyorum.
Onlar var. Bir büyük var, bir tane daha var.
Tamam. O zaman hiç gelme.
Burayı sindiriyorum tatlıyı kaldırdım.
Mama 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 mama.
Kapıyı aç.
Açtım.
Çok merak ediyorum ziyan olmasın o kadar korkuyorum ki.
Bekle. Nasıl açıyor?
Oğlum. Oğlum. Gel.
Geldim. Yaktın beni Fuat abi.
Dur seni taşıyayım. Oğlum gel seni taşıyorum.
Aa!
<laughs> Oğlum. Oğlum.
Dedim da böyle
Oğlum. Oğlum.
arıyorum istediğim kişiyi, seni ekledim.
Oğlum. Oğlum. Gel oğlum buraya. Gel. Birazcık daha atayım seni. <laughs>
Aa! Aa!
Ne oluyor?
Aa!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Anneciğim bu süreni bitirsen anneanne de oynayamayacaksın, haberin olsun.
Tamam.
Allah. Neyse. Arkadaşlar. Hadi bay bay. Hadi bay bay arkadaşlar.
Niye bay bay?
Hadi bay bay. Kanka sen de gel. Arkadaşlar videomuzu bir komiklikle bitirdik. A, a, e, benim a, kankamı şu tepeden attım. Şu tepeden attım. Yani burası benim.
O beni atmayacaktı.
Al işte. Ne oldu? Ne oldu? Çok eğlenceliydi.
Ama bu oldu.
Aa.
Çık lan buraya.
Aa! Ana! Hadi bay bay arkadaşlar. Bu beni yakalıyor. Aa!
Arkadaşlar ben bunu öldüreceğim sonra.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Yürü git lan. Arkadaşlar benim bunu öldürmem.